Hüleysi, neredesin? Hüleysi, Hüleysi, ne yapıyorsun? Ben sana bırak demedim mi telefonu? Hadi ver anneciğim telefonu. Bak gözlerin ağrır Ver diyorum Hüleysi. Aa, vermesin gözlerin çok ağrır ama. Hadi ver bakalım. Hulusi telefonu verecek şimdi. Hayır, hayır, hayır. Hadi ver telefonu. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben gidiyorum. Eğer 5 dakika içinde bırakmazsan sana ceza vereceğim tamam mı? <laughs> bakalım Hulusi tableti bırakmış mı? <laughs> Hulusi nereye gittin? Ah Hulusi buradaydı ya. Nereye saklandı acaba? Seni yaramaz. Bakalım Nerede? Hayır. Hülsü. Neredesin oğlum? Ah, oyuncaklarını da buraya dağıtmış. Nerede acaba? Nereye saklandı bu çocuk ya? Bak, bak, bak buralarda da yok. İnanmıyorum. Nerede ya? İnanmıyorum. Burada mısın? Hülsü, ne yapıyorsun? Oraya mı saklandın? Seni yaramaz seni ver bakalım ver. Yeter. Saatin doldu ver. Hadi ver Hulusi. Anneciğim gözlerin ağrıyacak. Hadi ver diyorum. Hulusi Hü -hü. ama olmaz böyle. Çok oynuyorsun. Hulusi. Hulusi Hü -hü. kaçtı yaramaz ya. Hulusi. Fatma. Nereden geldin kızım? Ülesi gördün mü ya kayboldu? Ya telefonu ver diyorum vermiyor. Bir saattir telefon oynuyor. Gene bakalım nereye saklanmış ge. Bakalım sesler nereden geliyor? Batı Duyuyor musun sesleri? Bakalım bakalım nerede? Dolabın içinde mi? Değil. Yok. Burada mı yoksa kapağı açık kalmış. Burada da yok. Nerede olabilir acaba? Ya burada da yok. Yavaş yavaş yaklaşıyorum Hüleysi. Aa. Bakalım. Aa, Hüleysi. Hii. Bu halin ne? Gözlerin ne olmuş böyle? İnanmıyorum kafkar olmuş gözlerin. Hüleysi gel aynaya bak gözlerine bak gel. Gel kalk. Gel bakalım gel. Bak gözlerinin ne hali gelmiş. Hii. Gördün mü Hülise? Gözlerinde ne hali gelmiş. O zaman telefonunu veriyorsun bana. Getir bakalım. Getir Hülise yeter. Bak gözlerinin ne hali gelmiş. Aa, sizi Aa. Hülyes, Hayır. Hayır Hulusi. Gel buraya kaçma.